Tabağa.
Tamam bir de.
Tabağa para koy.
Ha habire bir lira koyuyor.
1 lira koyacak. Kim vermiyor?
Vermem diye Mirzali.
Öyle versen öyle vurup saati.
Ne değil? Vermem mi değilse?
Vermem dedi Mirzali.
Yok yok, vermem mi dedi bu şey?
Seni takmaya hiç. Aa öyle değil, takmayayım onu ben değil.
Yok yok, sen vermem mi dedin? Öyle demedi, öyle demedim.
Dur çayını iç, çayını iç.
Abi yaptığım zaman sen icabına kaybol.
O kayboldu.
Bir de habire daha görmeyeceğim seni.
Aynen öyle. Aynen öyle dediğin gibi.
İçtiğin çayın parasını versin Mirzali, öyle de o.
Tabağa koyacak o, tabağa.
Bak garson Mirzali. Bundan sonra buranın garsonu Mirzali.
Evet.
Ali İhsan Çakır.
Ya.
Gel buraya otur. Gel buraya.
Av tabağı alayım tamam.
Veya parayı alır da sonra. Gel.
Mirzali ey.
Gel buraya.
Parasını al.
Gel buraya.
İsmail.
Bir dakika, bir dakika.
Yani o tabağı alayım.
Alma. Daha doludur.
Hoş geldiniz. Saatlerimiz 18 gösteriyor. Gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız.
Ya bir gözümüzde çay.
Ben komünizm
Bardağı al, bardağı al.
Yak ya.
Hadi bardağı, bardağı. Bardağı al. Al bardağı al.
Bardağı al.
Baba baba.
Parayı da al.
Parası ver.
Para yok.
Parayı yüzü ne gelsin böyle?
Yok ne edelim?
Yoksa buraya çık güzel oraya git kalıyor.
Burada nasıl çıkayım şey yüksek burası.
Oraya git git şey Yusuf'un yiyor.
Bir daha. Bir daha gelmesin.
Nasıl gideyim oraya? Köprü yok ki burada.
Ha buraya gidiyorsun ha böyle.
Ha burada.
Orada komayla benim.
Hayda.
Komayla param yok komayla.
Bir git ya.
Ya.
En kolay bak.
Engin. Engin bak.
Hayır.
Bir dakika, bir daha gel, bir daha, bir daha, bir daha, de, de, de.
Bardağı bir koysun yiyor.
Bak sonra parayı bilmiyorum.
Gene mi kollar?
Gene mi almadın parayı?
Ay anasını ya, nasıl edeceğim bilmem ki ya. Para git sonra parası yok belki.
Git bir daha da o.
Yok adamın parası be.
Bir daha da.
Niye parası veriyorsun sen?
Ha biz yok para bir sonra bakayım belki adam parası yok.
Hüseyin de parayı niye almıyorsun?
Gel bak, gel bir daha sor, gel.
Parası yoksa zannederim.
Bana bak ki para var o.
Bok gibi param varsa yani.
Gel bir sor bakayım, paran var mı diyor, yok mu diyor.
Bir sonra bakalım.
Böyle bok gibi para var bak.
Ya abi. Mesela bile işte biliyor.
1 lira.
Ya.
Ama ben içtim 4 tane çay, 5 tane çay.
Bak kovna bu kadar.
1 lira verdim sana yetiyor.
Ne kadar kosunundu?
Yeter, 1 lira yeter.
O yeter yeter.
1 lira yetiyor.
Yeter.
5 tane çay 1 lira.
Yeter.
Ya.
Mustafa abi bu sene iflas etti. Bak hemen hemen bak ona bayıldım bak.
Abi 1 lira verdim.
1 lira
Tamam.
Aa veri, veri, veri.
vereyim sana 5 tane çay.
Veri.
Ya burası 50 kuruş var.
5 tane çay.
Ver, ver, sen 50 kuruş ver.
Ya ya havne bile bu da bir şey o da bir şey yiyecek de bu
Sen sustur onu. Sustur onu.
Al.
soru.
Al.
Gönlün olsun yeter.
Al. 1 lira.
Tamam.
Tamam 5 tane çay içtim o da.
Ha, tamam.
Tamam.
Aa, tamam.
Tamam.
Daha verme.
Allah razı olsun.
Tamam Allah razı olsun.
Üzerini de getir bana.
Ha, Allah razı olsun.
Hüseyin ha bundan al, ha
Allah razı olsun.
Üzerini de getir 1 lira.
bundan da al.
Üzeri yok.
Bu ne abi abi bize koyuyorsun. Yok lan çık gide. Git oraya çay ederine iç o kapı. Hemen sana koy. Bak bana gitsen tutama bak.
Vurma, şimdi vurma bak, elini kana buna.
Vurup sana kayıt. Elim kayıt. Bir aldım.
Çayını iç.
Bak eli çok ağır.
Eli ağırdır. Sonra
Bunu bakayım vurup sana bak gitsen bana tutama.
dişlerini gösterme. Dişlerini niye gösteriyorsun? Adam sinir oluyor zaten. Bir de diş gösteriyorsun.
Parayı ver. Mustafa'ya versene parayı.
O koyar onu. Ha.
Abi o da Mustafa şey koydu.
Allah razı olsun dedim mi?
Dedim dedim.
Ha iyi. İyi.
Bu da bir şey yiyecekten bu sefer.
Bir de diş gösteriyor sen o. Hayret bir şey ya.
Aman gözünü seveyim, dalma balım. Sonradan ayıtamam seni. Senin elin çok daha vuruyor.
Ağır, sinirlidir bir de.
<laughs>
Ya karısı.
Elim çok ağırdı diyor.
Vurdum diye kayın vururum diye oğlum çok kayın vurdu.
Vurduğum yer bilmem diyor.
Ya bu sefer bir şey yiyecekten bu sefer.
Ya o öyle haklısın sen, orada haklısın.
Ya ama o parayı verecek bir şey parayı verecek.
Verecek mi?
Vermedi. Çay buraya gel, içay içi, yok gidi.
Bak bir daha buraya gelip çay içmeyecek o dedi.
Siktir git. Evet.
O dedi o de o.
Bu sefer gel, bir daha abi gel çay içme.
Aynen öyle.
Kahvenin al kapısının üstü.
Git oraya, Yusuf'un uyan çay.
Evet. Ya Yusuf'un adam başına git.
Bak ha Mirzali.
Adam başına Memiş'in oraya git.
Ya git Mehmet'in uyan çay.
Ha orada verme.
Evet. Memiş'in oraya git. Abi git sana. Git Memiş'in oraya git. Burada çay ve kahve var.
Mirzali. Çay parası vermeyen ha kahvenin al camından bakacak.
Aynen öyle.
He.
Tamam mı?
Uzaktan, uzaktan.
Devam bakayım öyle. Uzaktan bakarsın doğru. Doğru.
Ya abi uzaktan bakıyorsun.
Ha. Yakından bakmak istiyorsan ha camdan alt balkonun altına bakasın.
Yakından bakmak istiyorsan.
Bu sefer ha bana kaybol. Yok ha gitmiş. Kaybol. Kaybolurum zaten. Ha bana kaybol.
Anlayamaz onu bak, vurur mu kayın vurur.
Olur.
Bana niye düşüyorsun bana ya?
Yok yok, dışarı niye? Doğru iş adam. Dışarı niye götür?
Ay ay. Niye bir de tezgah istiyorsun?
Evet.
Utanmıyor musun sen?
Pislik herif.
Sen anan da var, baban da var.
Ver kokuyu.
Davut, çay içiyorsun ama paran var mı?
Var.
Vallahi paran yoksa Mirzali'den ekmek alsak dışarıya.
Var.
Sen de ha bana kaybol.
Yok ya o parayı ver diye.
Engin.
Parayı ver diye.
Az verdim ya.
Parayı ver diye.
Az ver, az ver, az.
Az verdim, az verdim ya, az verdim ya.
Az verdim, az.
At bizim şey bize yapalım.
He.
Ama öyle dedin o.
Az verecek gene, verecek.
Öyle dedim, baktı ki yok.
Sen benim paramın üstüne getirmedin daha.
Engin.
Abi ha bu da bir şey yiyecek de.
Tamam da paramın üstüne getirsene.
Götürmeyin. Mesela kalkın.
Ben bir şey yemeyeceğim.
Kaçma kaçma.
Paranın üstü var ki.
Bak bu paramın üstüne getir. Adam parasının üzerine ver.
Ne diyeyim, para üstü istiyor.
Adam ekmek alacak paranın üzerine.
Para mı verdi ki?
Sen çok para aldın ondan.
Mirzali, kardeşim bak öyle var ya, 4 kere daha verse içtiği çaylar ancak karşılaya.
Çok para aldın ondan. Ben bir şey yemeyeceğim.
Ha bu kadar verecek, ha bu kadar.
Bağ geri kazık.
Ben para vermedi ama.
Ha bu kadar verecek, ha bu kadar.
En azından yok yok şimdi 1 lira aldık mı en
Daha vermez. Hep vermez.
Ya.
azından parasının olup olmadığını öğrendik. Demek ki parası var. O bize şimdi 4 kere daha verecek öyle.
Mehmet abi bak bak havada sıkıldık bir şey.
Çıkamaz orada, çıkamaz işte. Bak sandalyeyle binerim onu.
Çıkamaz, yolu kesiyor.
Ne için ya? Ne için?
Parayı vermeden hiçbir yere çıkamaz.
Hiçbir yere çıkamaz.
Bak şimdi havada nasıl kaybolacak?
Yolu kesiyor.
Nereye kaybolaması hiçbir yere.
Kaybı neye kadar? Parayı alacak da.
Parayı alacak ondan nereye kayboluyor ya? Oho.
Hüseyin vermiyor. Engin vermiyor para.
Ya bu iş neyle dönecek?
Bu iş nasıl dönecek?
Paramın üstünü bekliyor. Adam parasının üzerine ver.
Ne verdin ki?
O parası üzerine verir. Bizim hep paralar
Ne
He, adam evine
verecek.
verdi?
ekmek almayacak mı canım? Parasını aldınız koydunuz oraya.
Ne kadar verdin ki sen?
Ya bir de
Bir lira ver, bir lira.
Ama 500 lira vereceğiz o da.
Ha bu kadar çay içtin 1 lira verdim. Sen verirsin 10 lira, 10 lira ver. O da 10 lira versin dur.
O ne vereceğim sana?
Ben bir şey yemeyeyim mi?
Bir de yemeyeceksin.
10 lira. Ha.
Ay oruçtu.
Ama o az mı duracak?
Uşağı yok o, onun uşağı yok.
<laughs>
Mirza abi.
Onun şey yok hiçbir şeysi.
Yani kaybolum sana bak. Abi takım vururum ki. Benim abi tamam kay.
Dumanlıdı.
Dumanlı.
Baksana. Mirza abi.
Ha, adam parasını üzerine götür.
Kardeşim, onun uşağı muşağı, karısı marısı yok. O yemek memek lazım değil. O burayı yiyor. Eve bir şey yok, karısı yok, uşağı yok.
Yok. Yok.
Eve bir şey getirmeye gerek yok.
Yok.
Burası zaten iyi. Eve gidip de yemek de etmiyor.
Ama arabası var da arabasını yakıt koyuyor.
Niye edecek parayı? Parayı. Onu gitsin alsın petrolden, vermesin oraya para.
Petroldan vermez. Ama petrol değil tanımayız.
Bize çay parası, ya petrola vermesin ya. Petrol her gün para kazanıyor. Ben kazanamayayım ki.
Son bağlayalım bu videoyu.
Ha.
Bundan sonra de ki bu kahveye çay içmeye gelen
Ha
Parayı peşin.
paraya peşin verecek.
havuzda para verecek.
Evet.
Bak de bir de.
He.
Bu kahveye gelen de bu kahveye gelen paraya verecek, öyle gidecek çay parasını.
Evet.
Tamam mı?
Aynen öyle. Aynen öyle.
He.
İçen çayın parasını verecekler. De
He.
Verecekler.
bakayım, de duyayım seni.
Hadi.
Ha.
Abi para verirsen ondan sonra çıkarsın dışarı.
<laughs> Evet, her şey.
Ha.
Hepsi
Gene veresin,
Ya buraya
var gene.
yetmedi mi?
güzel kıvamsın.
Ha.
Olmaz.
Ama parayı verdi ya adam.
Olmaz.
Ha buradan dışarı çıkamazsın.
Adam kaçın.
Bana.
Ya, Engin bak.
Neyse kaybolurum sana bak. Abi kaybol.
Engin bak, yatırır seni yere, cebindeki parayı hep alır ha.
Ha.
O göre.
Tamam neyse. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.
Korktum dedi be.
Korktu, hepsi korktu.
Korktu, çok korktu.